Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı
AnkaraBüyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, sosyal medyada su fiyatlarına ilişkin dikkat çeken bir açıklama yaptı. Yavaş, geçmiş dönemlerle kıyasladığında suyun metreküp fiyatını önemli ölçüde düşürdüklerini belirtti.
Teknoloji merkezi, ulaşım projeleri.
İşte detaylar. MansurYavaş, su fiyatlarının geçmiş dönemlere göre nasıl değiştiğini şu sözlerle açıkladı. Melih Gökçek döneminde suyun metreküp fiyatı bir nokta yedi dolar seviyesindeydi. Mustafa Tuna döneminde ise bu fiyat seçim öncesine kadar bir buçuk dolardı. Geçtiğimiz günlerde yaptığımız düzenlemeyle suyun metreküp fiyatını bir dolar olarak belirledik. Ayrıca SosyalYardım alan vatandaşlar için destek paketlerini hatırlatan Yavaş şu bilgileri paylaştı.
Sizlere
SosyalYardım alan vatandaşlarımız on metreküpe kadar suyu yalnızca bir T L'den kullanabiliyor.
başkana söz bizim için çalışmadı.
Şehit ve gazi aileleri, engelli vatandaşlar ve üniversite öğrencileri ise yüzde elli indirimli tarifeden yararlanıyor.
Çöp projeleri.
Asgari ücretli aileler için ise yeni bir indirim çalışması başlattık. Yavaş, yapılan düzenlemelerin asgari ücretliler üzerindeki su faturası yükünü ciddi oranda azalttığını vurguladı. Başkan Yavaş, hükümete yönelik eleştirilerde de bulunarak, su faturalarından alınan vergiler zaten hükümete ödeniyor. Bari bu vergiden dolayı bizi suçlamayın. Elektriğe yüzde altı yüz seksen zam yapanlar şimdi bizden suyu indirimli vermemizi istiyor. Bu nasıl bir adalet anlayışıdır, dedi. Mansur Yavaş'ın açıklamaları sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de ihmal etmeyin.